Kanalımdan ve mutfağımdan saygılar, sevgiler olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Evet, yine ocak başında merhaba dedim size. E, Kars ketesi yapacağım. İlk önce iç kavurmasından başlayacağım. Daha sonra hamura başlayacağım. Şimdi şöyle tavamı aldım ocağıma. Bir su bardağı sıvı yağ koydum. E, iç e, harcına şey katı yağ kullanmayacağım. Sadece sıvı yağla kavuracağım. Şöyle bir kase, iki kase un koyacağım. Hemen un da yanımda. Şöyle iki kase unu kavuracağım. Ben göz kararı yapacağım için. Evet arkadaşlar, unumu güzelce karıştırdım. Birazcık tuz ekleyeceğim. Bu içi de e, tatlı yapan da var. Ama benim çocuklarım tatlısın olanını yemediği için tuzlu yapıyorum ben. Çok az tuz koydum. Şimdi bir e, bunu güzelce kavuracağım. Unun kokusu çıkana kadar. Fazla kavurmayacağım. Fazla böyle iç harcı kızartılmaz. Birazcık unun kokusu çıkana kadar. Bu yöremizin ketesi, Kars ketesi, Ardahan ketesi. Ondan dolayı yapmaz, yapasım geldi. İç harcını kavurdum güzelce. Çok fazla kavurmadım. Yapmak isterseniz böyle helva gibi kavurmayın. Şimdi bunu soğumaya bırakacağım. Hamur yoğurmaya geçeceğim. Sıra hamur yoğurmaya geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle üç su bardağı sütü ısıttım. Ilık süt. Bir de ılık suyum var. üç su bardağı da ılık su koydum. Ben biraz fazla yapacağım için şöyle bir tatlı kaşığına yakında e, maya. Kuru maya kullanırsanız tatlı kaşığıyla koyun. Ben yaş maya kullanacağım için ayarladım onu. Şimdi mayayı da güzelce e, erittim. Bunu da kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Börek e, kıvamı gelene kadar unu ekleyeceğim. O şekil. Evet arkadaşlar, hemen hamurumu toparladım. Son anda tuz da yanımda, tuzu koymayı unuttum, söylemeyi unuttum. Tabii çareler tükenmez. Tuzu da koydum güzel, bir daha tekrar böyle bir birbirine yedirdim tuzu. Şöyle dinlemeye bırakacağım. Yani hamura tuz da koydum. Bir on dakika dinlenmesini sağlayacağım.
Bütün bezelerimi aldım. Videom fazla uzun olmasını istemedim. on altı tane beze çıktı. iki yufka üst üste yapacağım keteme. Şimdi güzelce şöyle tepsime de koydum. Üzerine şöyle güzel sofra bezimi kapatalım. Dinlensin. Bir yandan da yapım aşamasına birlikte geçelim. Şöyle tereyağı, sıvı yağ karışık erittim. Yufkalarıma sürüyorum şu şekil. Tekrar ikinci yufkayı da koyuyorum üzerine arkadaşlar. Bizim ketemiz böyle olur. Kars ketesi. Bunu da tekrar birazcık yağlayacağım. Hemen kavurduğum içi de bu şekilde üstüne koyacağım. Böyle bohça şeklinde yapacağım. Bunu tepsiye koymadan birazcık e, oklavayla incelteceğim. Böyle. Bu şekil. Ses gürültü sıkıntı gerek yok zaten. Yüzü koyuyorum arkasına. Son yufkalarımı da açtım. Son ketemi de yaptım arkadaşlar. Yarısını pişirdim. O fark etmez.
Çek bir şey olmaz, ben görmüyorum.
Bir ısırık bırakmış zaten.
Şöyle bir tane yumurta sarısı, bir tane bir de bir yemek kaşığı da yoğurt sulu kenarından şöyle üzerine süreceğim. Yumurtasını da sürdüm. Çatalla şöyle desen yapacağım. Evet arkadaşlar, ketelerimi pişirdim, çıkardım. Bir tanesini yedik sıcak sıcak. Asıl Kars ketesi bu arkadaşlar. Ardahan Kars ketesi bu. Ben Ardahanlıyım. Ee, Kars ketesi dedim mi bu şekil yapılır. Kars ketesi poğaça hamuru gibi yoğurup da Kars ketesi olmaz. Ee, bu şekil olur Kars ketesi. Asıl orijinali bu. Siz de yapın. O zaman bana hak vereceksiniz. Gerçekten bizim Kars ketemiz bu. Ee, bu şekil yaptım. Gerçekten de çok güzel olmuş. Şimdi bir tanesini size keseceğim. Ee, umarım beğenirsiniz. Yapmak isterseniz videomun altında açıklama kısmı var. Oraya malzeme listesine yazacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Ee, mesela ben hamuruna sade sütle suyla yoğurdum arkadaşlar. Gerçekten diyorum, benim e, görümcem de yapıyor. O da çok güzel yapar. Aynen bu şekil yapar. Bizim Kars ketemiz bu arkadaşlar. E, bunu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, bakın bir tanesini şöyle kestim. Ketemiz bu. Böyle kat kat. Çok da güzel olmuş. Bu şekil oldu. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek, buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.